Değerli üyelerimiz, öncelikle hepinize saygı sevgilerimi ifade etmek istiyorum. Tabii yaşamış olduğumuz pandemi süreciyle alakalı sizlerle bir araya gelememenin üzüntüsü içerisindeyiz. Biz yönetim kurulu ve PESİAD ailesi olarak sizlerle tekrar dijital ortamda belirlemiş olduğumuz başlıklar neticesinde bir araya gelmeye gayret edeceğiz. Pandemi süreci sebebiyle belirlenen başlıklarımızı sizlerin takdirlerine açacağız. Tabii bu sürecin en kısa sürede bitmesini ve tekrar bir araya gelerek hep beraber kucaklaşmayı umut ediyoruz. Ben tekrar tüm üyelerimize sevgi ve saygılarımı ifade ederek daha güzel yarınlarda, daha sağlıklı günlerde tekrar bir araya gelmeyi temenni ediyorum ve saygılarımı ifade ediyorum.
Merhabalar, ben Avukat Yunus Emre Özbek, Genç PESİAD Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Pendik'te Marco Hukuk Bürosu adı altında avukatlık ve arabuluculuk hizmeti yürütüyoruz. İşçi ile işveren ilişkisinden kaynaklanan alacak istemleri hukuk hayatımızda çokça karşımıza çıkmakta olan bir sorun. Kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, yıllık ücretli izin, ulusal bayram ve genel tatil alacağı, hafta tatili, fazla çalışma alacağı, AGİ alacağı, iş kazasından kaynaklanan maddi ve manevi tazminat istemleri ve kötü niyet tazminatı bugünkü gündem başlıklarımız. Öncelikli olarak kıdem tazminatından bahsetmek gerekirse 1475 sayılı İş Kanunu'nun 14. maddesi gereğince işverenin emir ve talimatları altında bir yıldan fazla çalışması olan işçiye kıdem tazminatı ödemesi gerçekleştirilir. İşçinin aynı işverene bağlı olarak bir veya birden fazla iş yerindeki çalışmasının toplam karşılığında kıdem tazminatının hak kazanacağını ifade etmekte fayda var. Ancak bir yılı aşkın her sürede kıdem tazminatının ödeneceği hususu kesin değildir. Zira işten çıkış hallerine göre, yani fesih sebeplerine göre işçi kıdem tazminatına hak kazanacak yahut kazanamayacaktır. İşçinin kıdem tazminatına hak kazanabilmesi için ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırılık sebebiyle iş akdini sona erdirmiş veya bunlar gibi haklı veya geçerli bir sebeple iş akdini feshetmiş olması gerekir. Yahut işveren tarafından ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırılık haller sebebiyle iş akdini feshedilmemiş olması gerekir. Öte yandan erkek işçiler için askerlik vazifesi sebebiyle işten ayrılma, kadın işçiler içinse evlilik tarihinden itibaren bir yıllık süre içerisinde işten ayrılma hali de kıdem tazminatına hak kazanılabilecek hallerden bir tanesidir. Aynı zamanda emeklilik hakkının doğmuş olması, işçinin prim gün sayısının yahut da sigortalılık süresinin tamamlanmış olması da kıdem tazminatına hak kazanabilecek unsurlardan bir tanesidir.
Diğer yandan işçinin ölmesi halinde de kıdem tazminatının hak kazanacağını ifade etmekte fayda var. Kıdem tazminatı nasıl hesaplanacağı konusunda ise işçinin almış olduğu son aylık brüt ücretinin üzerine yol, yemek, yıllık yahut da aylık ikramiye ve primlerin hesaplanmasıyla ortaya çıkacak olan giydirilmiş brüt ücret kıdem tazminatının esas miktar olarak belirlenecektir. İşçinin bir yıllık çalışmasının karşılığında 30 günlük çalışmasına karşılık gelen tutar kıdem tazminatı olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak işçinin son almış olduğu ücretin üzerine hesap edilmiş giydirilmiş brüt ücreti 7.177 lira 17 kuruşun üzerinde ise 2021'in ikinci yarısı itibariyle bu miktarı aşması mümkün değildir. İhbar tazminatı aslında gerek işçiyi gerekse işvereni tedbirli olmaya sevk eden hususlardan bir tanesidir. İhbar tazminatı uygulamada çok az bilinse de işveren tarafından da pekala kullanılabilir. İhbar süreleriyle ilişkin olarak da kıdem süresi esastır. Şöyle ifade etmek lazım gelir ki 6 aya kadar çalışan bir işçinin ihbar süresi 2 hafta, 6 aydan 1,5 yıla kadar çalışan işçinin ihbar süresi 4 hafta, 1,5 yıldan 3 yıla kadar çalışan bir işçinin ihbar süresi 6 hafta, 3 yıl ve daha fazla çalışan işçinin ihbar süresi ise 8 haftadır. Ancak burada şunu dikkate almak gerekir ki ihbar tazminatı tıpkı kıdem tazminatı gibi işçinin almış olduğu son aylık brüt ücret üzerinden hesap edilmiş giydirilmiş brüt ücret üzerinden hesap edilir. Yıllık ücretli izin 4857 sayılı İş Kanunu'nun 53. maddesine göre kıdem süresi bir yılı aşkın olan işçi yıllık ücretli izin hakkına sahip olacaktır. Yıllık ücretli izin hakkının belirlenmesinde kıdem esastır. Dolayısıyla burada yıllık ücretli iznin ne kadarlık hak ediş olduğuna dair belirlemede kıdem süresi esas olacağından ötürü bunu kanun çok net bir şekilde belirtmiştir. Buna göre işçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi yani hizmet süresi 1 yıldan 5 yıla kadar ise 14 gün, 5 yıldan 15 yıla kadar ise 20 gün, 15 yıl ve daha fazla bir kıdeme sahip olan işçi ise 26 günden az olamaz. Ancak burada unutulmaması gereken husus, yıllık ücretli izin hakkında gün sayısının asgarisinin kanun tarafından belirtildiğidir. Yani taraflar kendi aralarındaki anlaşma ile bu yıllık ücretli izin miktarını daha üst bir seviyeye çıkarabileceklerdir. Burada şunu da ifade etmek gerekir ki 18 yaşının altında ve 50 yaşının üzerindeki işçilere eğer kıdem şartı yerine getiriliyor ise yıllık ücretli izin süresi 20 günden aşağı olamaz.
Fazla mesai ücret alacağı 4857 sayılı İş Kanunu'nun 63. maddesinde düzenlenmiştir. Bu madde hükmüne göre haftalık olağan çalışma süresi 45 saattir. 45 saati aşan her bir dakika fazla çalışmaya dahil olur. İşçinin bir günde 11 saatten fazla çalışması fazla çalışmanın gerçekleştiğine dair başlı başına bir karinedir. Öte yandan gece çalışmalarında 7,5 saati aşan her çalışma fazla çalışmadır. Bu gibi hususlarda 45 saati aşmasa bile günlük 11 saatten fazla çalışan yahut da gece çalışmasını 7,5 saatten fazla yapan işçi fazla çalışma alacağına hak kazanacaktır. Fazla çalışma alacağın hesaplanması işçinin bir saatlik ücretinin karşılığı gelen yevmiyesinin 1,5 katıdır. Örneğin işçi saatini 20 liraya çalışıyorsa fazla mesai yapmış olması halinde hak edeceği ücret 30 liradır. Fazla çalışmanın ispatı noktasında hukuk birden fazla varyasyonu gündeme getirmiştir. Takdiri delil ve kesin delil. Takdiri delillerden başlıcası tanık delilidir. Aynı iş yerinde çalışmış birden fazla işçinin beyanı halinde fazla çalışma ispat edilebileceği gibi işveren tarafından tutulmuş puantajlar ve bordrolarda fazla çalışma yapılıp yapılmadığına dair tetkikte delil olarak değerlendirilebilecektir. Genel kaide 45 saate aşan her çalışmanın fazla çalışma olarak değerlendirilebileceği olsa da meslekler bazında da 45 saate aşmamış olsa bile bazı işçilerin 45 saate aşmayan çalışmaları da fazla çalışma olarak değerlendirilebilir. Bu noktada gerek işçinin gerekse işverenin haklarını temin etme noktasında alanında uzman bir avukattan yardım almalarında fayda vardır. Hafta tatili ücretinden bahsedecek olursak yine bu durumda 4857 sayılı İş Kanunu'nun 41. maddesinde düzenlenmiştir. Bu madde hükmü gereğince 6 gün çalışan işçinin 7. gün itibariyle en az 24 saat dinlendirilmesi kanuni bir hakkıdır. İşçi o gün yani 7. gün çalışmıyor olsa bile işveren tarafından işçiye o günün ücretinin karşılığını ödenmesi gerekir. Eğer işçi bir de 7. günde çalışıyor ise buna mukabil zaten çalışmamış olsa bile hak edeceği ücretin yanı sıra çalışmasının karşılığı olan yevmiyesine de hak kazanır. Ulusal bayram ve genel tatil ücreti noktasında yine 4857 sayılı İş Kanunu'nun 47. maddesi bu konu özelinde bir düzenleme getirmiştir. Bu madde hükmü gereğince tıpkı hafta tatili gibi işçi belirlenmiş günlerde çalışmamış olsa bile ücrete hak kazanacaktır. Ancak eğer işçi yine belirlenmiş günlerde çalışır ise bunun karşılığı olarak da tıpkı hafta tatilinde olduğu gibi çalışmasına karşılık gelen günün yevmiyesine hak kazanır.
AGİ olarak bildiğimiz asgari geçim indirimi, kişinin kendisinin yahut da bakmakla yükümlü olduğu kimselerin üzerinden devletin gelir vergisi indirimidir aslında. AGİ 2008 yılından itibaren zorunlu bir hal almış ve işveren tarafından bordrolarda gösterilmesi mecburi bir durum haline gelmiştir. AGİ'nin hesaplanmasında işçinin evli olup olmadığı, evli ise kaç çocuğunun olduğu gibi hususlar ve brüt ücreti dikkate alınır. AGİ'nin ödenip ödenmediğini yahut da ne kadar ödendiğini öğrenmek isteyen işçinin başvurması gereken kaynak ücret bordrolarıdır. Ücret pusulalarında bu miktar açık bir şekilde belirtilmesi gerekmektedir. İş hukukunun temelinde işçi lehine yorum ilkesi yatmaktadır. Bunun en bariz tezahürlerinden bir tanesi de kötü niyet tazminatıdır. Kötü niyet tazminatı iş sözleşmesinin işveren tarafından kötü niyetli olarak fesih imkanını ortadan kaldırmak için işverenin ödemek mecburiyetinde kalabileceği bir tazminat tipi olarak karşımıza çıkmaktadır. Kötü niyet tazminatı biraz evvel ihbar tazminatında ifade ettiğimiz bildirim sürelerinin 3 katı tutarıdır. Örneğin 10 yıllık çalışan bir işçinin iş akdi işveren tarafından kötü niyetli olarak feshedildiğinde ihbar süresi olan 8 haftanın karşılığının 3 katı olan yani 24 hafta tutarında kötü niyet tazminatı ödemekle mükellef hale gelecektir. Kötü niyet tazminatı 4857 sayılı kanunun 18, 19, 20 ve 21. maddelerinde yararlanan işçiler için uygulanması mümkün değildir. Yani işe iade imkanı olan işçilerin kötü niyet tazminatı talebinde bulunmaları mümkün değildir. İş kazası geçiren işçinin tazminat miktarının nasıl hesaplanması gerektiği çok teknik bir meseledir. İş kazası halinde işçi, işverenden maddi ve manevi tazmin talebinde bulunabilecektir. Ölüm halinde cenaze giderleri, ölenin desteğinden yoksun kalan kişilerin bu sebeple uğramış oldukları kayıplar, tedavi giderleri, çalışma gücünün azalmasından yahut kaybından kaynaklanan tazmin talepleri, kazanç kaybı, ekonomik geleceğin sarsılmasından kaynaklanan kazanç kayıpları talep edilebilir. İş kazaları, aktüerya bilirkişilerinin yargılama esnasında dahil olmasıyla hesap edilecek tazminat miktarını belirler. Dolayısıyla gerek işçinin gerekse işverenin alanında uzman bir avukattan yardım almasında fayda vardır. Hususen Covid-19 salgın hastalığının yaratmış olduğu ekonomik zorlukları biz PESİAD ailesi olarak aşacağımızı umuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.